Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. 5. ünitemiz üretim, dağıtım ve tüketime devam ediyoruz. Konumuz enerji kaynaklarını bilinçli kullanıyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi herhangi bir yöntemle enerji üretmek amacıyla kullanılan kaynaklara enerji kaynakları diyoruz. Tabi bu enerji kaynaklarını yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemeyen enerji kaynakları olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Arkadaşlar güneş, rüzgar, su, dalga enerjisi ve biyoenerji ve jeotermal enerji gibi doğada varlığı asla sona ermeyen, tükenmeyen enerji kaynaklarına yenilenebilir enerji kaynakları diyoruz. Şimdi mesela güneş enerjisiyle çalışan bir araba yaptın ya da bir santral kurdun. Abi çok kullanmayalım, güneş tükenebilir <laughs> diyebiliyor musun? Hayır. Yani doğada varlığı sona ermeyen enerji kaynaklarına yenilenebilir enerji kaynakları diyoruz. Bak çok hızlı söyledim. Arkadaşlar şimdi ülkemizin batısında yer alan Denizli, Afyon, Uşak gibi illerde bulunan jeotermal kaynaklardan elektrik enerjisi elde ediliyor. Daha çok dağlık alanlarda bulunan su miktarı ve akış hızı fazla olan akarsuları su, yani hidroelektrik enerjisi elde ediliyor. Çünkü dağlık alanlarda suların akış hızı fazla olduğu için hidroelektrik potansiyeli de yüksek oluyor arkadaşlar. Tabii ülkemizin birçok yöresinin rüzgar gücü potansiyeline sahip olduğunu söyleyebiliriz. Rüzgarın o türbinleri döndürmesiyle elektrik enerjisi elde ediliyor arkadaşlar. Tabii yılın çoğunda rüzgarın etkisinde kalan Trakya yöresi, Marmara'nın güney kıyıları, Ege Denizi kıyıları, Akdeniz kıyıları bölgeleri ve Sinop çevresinde rüzgar enerjisi elde ediliyor. Diğer taraftan arkadaşlar güneş enerjisine değineyim. Ülkemizde güneşlenme süresinin en fazla olduğu bölge Akdeniz bölgesi ve Akdeniz bölgesi güneş enerjisi potansiyelinin en yüksek olduğu bölgedir. Karadeniz bölgesinde de bulutluluk oranı çok yüksek olduğu için burada güneş enerjisi potansiyeli çok çok düşüktür. Yenilenemeyen enerji kaynakları arkadaşlar doğal gaz, kömür, lignit, petrol ve nükleer enerji gibi zamanla tükenen fosil kaynaklara biz ne diyoruz? Yenilenemeyen enerji kaynakları diyoruz. Bunları kullandıkça bunların tükenme ihtimali çok çok yüksektir arkadaşlar. Diğer taraftan fosil yakıtlar arkadaşlar sera gazı etkisi yaratıyor. Yani küresel ısınmaya yol açıyor. Tabii küresel ısınmaya neden olduğu için de ülkemizde elde edilen enerjinin büyük bir bölümü yenilenemeyen enerji kaynaklarından oluşuyor. Şimdi niye burayla burayı bağladım? Biz hep olumsuz olanı yapıyoruz. Küresel ısınmaya yol açıyor mu? Tamam, o zaman fosil yakıt yapalım. Ya abi şimdi zaten güneş enerjisi bedava. Rüzgar enerjisi bedava. Yani bu tarz enerji kaynaklarına niye yönelmiyorsun ki? Hidroelektrik enerjisi, barajları inşa et abi, üret elektriğini ya. Ama yok, biz hangisi doğaya zarar veriyorsa illa ona yöneleceğiz. İlla onu yapacağız.
Yenilenemeyen enerji kaynaklarının fazla kullanımı ya da bu kaynakların kullanımı sırasında yaşanan kazalar doğa sorunlarına yol açabilir. Mesela petrol borularında meydana gelen herhangi bir patlama, herhangi bir sorun denizlerin ve toprağın kirlenmesine yol açıyor arkadaşlar. Petrol, bunu anlattık. Bilinçsiz tüketim, aşırı avlanma, ormanların tahrip edilmesi, aşırı otlatma, sanayi tesislerinin denetlenmemesi ve plansız kentleşme gibi etmenler doğal kaynakların yok olmasına yol açar. Ya abi yani ben anlamıyorum ya. Yani aşırı otlatırsın, bitki örtüsü yok olur. Ondan sonra sanayi tesisleri denetlenmiyor. Ondan sonra denizlere menizlere pisliklerini bırakıyorlar. Ondan sonra herkes gibi kafasına göre bir yerde ev yapıp plansız kentleşme ortaya çıkıyor. Pikniğe gider, ateşini söndürmez, orman yangını meydana gelir. Gider ya aşırı avlanır ya da bilinçsiz avlanır, hayvan ve canlı türlerini yok eder. Ya bu da doğaya ya bizi yok ediyor. Kendi ayağımıza, yani kendi ayağımıza sıkıyoruz. Ben anlamıyorum ya. Ya bizim bunun için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Ciddi anlamda önlem almamız gerekiyor. Peki bunları bilinçsiz bir enerji kaynağı kullanımı, bilinçsiz davranışlar ortaya koyarsak ne olur? Kuraklık, hava kirliliği, su kirliliği, erozyon, heyelan gibi, gıda yetersizliği, küresel ısınma gibi sorunlar ortaya çıkar arkadaşlar. Bu da bizi ne yapıyor? Olumsuz etkiliyor diyebiliriz. Mesela ormanları tahrip edersek arkadaşlar erozyon ortaya çıkıyor. İşte yine ağaçları yerinden söktüğümüz için toprak kaymalarında o toprağı tutacak bir şey yok. Heyelan ortaya çıkıyor. Kuraklık gibi tehlikeler ortaya çıkıyor. Bunun sonucunda arkadaşlar toprağın verimliliği azalır, hayvanların yaşam alanları yok olur, mal ve can kayıpları yaşanır arkadaşlar. Yani doğal kaynakları bilinçsiz kullanırsak canlı yaşamı, insan yaşamı ne yapar? Tehlikeye girer. Küresel ısınma, küresel ısınmayla birlikte doğal afetler, doğal afetlerle birlikte gıda yetersizliği, onunla birlikte hastalıklar falan, her şey ortaya çıkar. Onun için doğal kaynakları korumak için su kaynaklarını bilinçli kullanmalı. Abi lüzumsuzsa kapat. Işığı da, musluğu da. Fazla hani dişlerini fırçalıyorsun ya. Musluk açık orada akıyor. Kapat onu, dişlerini fırçala, sonra fırçalaman bittikten sonra tekrar yıka. Yani en azından burada bir tasarruf sağlayabilirsin. Toprağı arkadaşlar kirletmememiz lazım. Yerlere çöp atmamamız lazım. Geri dönüşümü olan ürünler tercih etmemiz lazım. Fosil yakıtlar yerine, yani yenilenemeyen enerji kaynakları yerine yenilenebilen enerji kaynaklarını tercih etmemiz gerekiyor. İnsanları bizim bu konuda, hani bu doğayı koruma konusunda, enerji kullanımı konusunda bilinçlendirmemiz gerekiyor ve sanayi tesislerinin ciddi anlamda, ciddi bir şekilde, samimi bir şekilde, ciddi bir şekilde denetlenmesi gerekiyor. Çünkü bunlar, tabii bütün sanayi kuruluşlarına demiyorum, birçoğu Atıklarını ya toprağa ya denize, sağa sola bırakıyorlar. Bu da hem toprağı hem denizi hem suyu hem canlıların yaşam alanını yok ediyor arkadaşlar. Başka dünya yok. Biz güzel bir ülkede, güzel bir Türkiye'de yaşamak için doğal kaynakları bilinçli kullanıp bilinçli bir tüketici, bilinçli bir vatandaş olmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Çok net, çok açık. İnşallah anlıyorsunuzdur. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Çok merak ediyorum yorumlarınızı. 6. sınıflar her zamanki gibi sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.